Ben e, Mehmet Eren, bin dokuz yüz elli sekiz Adapazarı Karasu doğumluyum. İlkokulumu Adapazarı Karasu Kuzuluk Mahallesi'ndeki Kılıç Aslan İlkokulu'nda okudum. Belirli bir süre e, Kur'an kursuna e, gittik. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılında babamın tercihiyle İznik'e taşındık. bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarında İznik'te e, üç kardeş olarak traktör bakım servisi kurduk. Eren Kardeşler adı altında. E, İznik'in çiftçisine çok e, emeğimiz oldu. Mehmet Eren olarak İznik'te bin dokuz yüz seksen iki yılında ilk Massey Ferguson traktörlerin yetkili servisliğini aldım. Aradan iki yıl geçtikten sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında da e, o yılların Türk Traktör, e, bugünkü ismiyle New Holland olan traktör e, servisliğini aldık. Ve e, İznik'te biz traktörlerde bahçe traktörü olarak bağlara traktörlerin daha rahat girebilmesi için e, değişimler yaptık. Traktörleri kesme gibi. Büyük biraderimiz yaptı, biz yaptık. E, traktör fabrikasına dahi anlaşmalı olarak e, Türk Traktör traktörünü spesiyel markasını keserek bahçe tipine çevirdik. E, fabrikaya gönderdik. Orada üstünde çalışmalar oldu. Daha sonra Junior L dört C traktörünü çıkarmak mecburiyetinde kaldı fabrikamız. Ee, İznik'te Junior L dört C ve e, Bağ Bahçe iki yüz kırk Süper traktörünün çıkmasına sebep olan e, ustalardan biriyiz. E, bin dokuz yüz yetmiş yedide kurduğumuz, beraber çalıştığımız kardeşlerimle İznik çiftçisine gerçekten çok hizmetimiz oldu. Karşılıklı olarak güzel istişarelerimiz oldu çiftçilerimizle. Daha sonra bu çalışmalar arasında kendim belirli sivil toplum örgütlerinde görevler yaptım. Başkanlık gibi, yönetim gibi. Ondan ziyade beş altı yıl gibi bir siyasette bulundum. Şimdi yeni çıraklar e, oluşmuyor artık. Çırak çalıştırmak için e, yüksek paralar versek dahi çırak e, olmuyor. Ben kendim çıraklık dönemim benim çok rahat geçti. Bu bir gerçektir. E, kardeşlerimin yanında olduğum için abilerim ne kadar olsa da beni kollamışlardır. Ben yani diğer e, sanayide çalışan esnaflar yanındaki çıraklar gibi çok ezildim desem yalan söylerim. Ama işime e, çok sahiptim. İşimi çok sevdim. Hala gelip iş yerime çalışıyorum. E, yanımdaki çalışanlarıma, e, oğluma yardımcı oluyorum. Hemen hemen işte bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana bu işin içindeyiz. Ben e, şunu söylüyorum. Hani Ulu Önder Atatürk güzel bir sözü vardır. E, ben sanatkarın kirli elini medeniyet olarak kabul ederim der. Doğru söylediysem tabii ki. E, sanatkar İznik'te e, yetişmiyor. Ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela traktörlerimizde onu söyleyeyim ilk önce. Bizim işimiz traktörle olduğumuz için bizim e, konuşacağımız konu zaten hep traktördür. Şimdi traktörlerimizde kuru fren dediğimiz balata vardı. Ve bu e, uzun süre randımanlı tutmayan, çok da kullanıldığı zaman, ısındığı zaman e, çiftçi traktörünü durduramayan bir konumdu.
Bunu zaman zaman içerisinde ustalarımızla, büyük bizden hariç ustalarımızla çalışmasıyla, fabrikalarımızın çalışmasıyla hidrolik disk fren, yağlı fren olarak yapıldı. Bu bir adım atmaydı traktörde. Ve e, tabii ki tarımda çalışan çiftçimizin de e, öngörüşleri alınarak yapılan şeylerdir bunlar. İznik'e bizim e, iş yeri açtığımızda İznik'in içinde ve köylerinde gerçekten e, Ferguson traktör biraz daha şeydi, sayılıydı. Yani atıyorum bugün Çiçekli Köyü'nde beş tane Ferguson traktör vardı. İşte Çamdibi'nde iki tane vardı. İznik'te sekiz tane vardı gibi. Şimdi o sayıları unuttum. Yıllar geldi geçti. Şimdi yanımıza giren çıkanların sayısını şu desem yalan olur. Ee, tabii ki elli yıl öyle dile kolay e, bir ömür sonuçta, yani bir zaman. Yanımızda çalışanlardan e, iş yeri açanlar, traktör servisi olanlar bizim gibi, işine iyi adapte olanlar var. İznik'in gölün kenarındaki e, çay bahçeleri, İznik'in içerisinden e, Kılıçarslan, Lefke Kapı'dan, Kılıçarslan'dan göle kadar akan sağlı sollu o suları vardı. E, benim ilk gelişim İznik'e bin dokuz yüz yetmiş üç aslında. Burada dayım vardı. Dayımın yanına gezmeye geldiydim. E, hatta Şekerci'nin petrol diye bir petrol vardı. Köfteci Yusuf'un şu anda onun üst tarafında. Oradan hatırladığım kadarıyla Yenişehir kapıya kadar o yol çift yoldu. Ortasında akasyalar vardı. Beygir arabası biri gelirdi, biri giderdi. İki beygir arabası yan yana geçemezdi. Bir ikincisi bir de e, Arnavut kaldırımı mı derler. Öyle bir e, taşlar vardı. İznik'in e, başka bir benzeri yok yani. Gerçekten İznik'imizin değerini içindeyken biz bilemiyoruz. Yani bir e, tarihi eserlerimizi yani dışarıdan gelen kadar geziyorum desem yalan olur. Yani tarım, turizm İznik'te hepsi tarih. Yani bunlar tarih, tarım, turizm. Bunlar İznik için yani her bir ilçede, her bir ilde de aradığın, bulduğun bir şey değil bu.
Dişi kuş yapar yuvayı derler ya. Bu bir gerçektir. Eşimin e, Allah razı olsun e, her zaman bana maddi manevi yardımcı olmuştur. Yeri geldiği zaman benden tutumludur. Gençlere her zaman şunu tavsiye ederim. Büyüklerine karşı saygılı olsunlar. Büyüklerinin önerilerini dinlesinler. Kararlarını ne kadar kendileri verirse versin. Abidir, amcadır, dayıdır, annedir. Büyüklerini dinlesinler. Kararlarını verirken on defa dinlesinler, bir seferde karar versinler. Yani e, sanatı elde etmek e, öyle kolay bir şey değil. Sanatı öğrendikten sonra kaybetmek imkanı yok. Bileziği koluna taktıktan sonra sanatkar olarak onu kimse çıkarıp alamaz elinizden. Sanatı öğren, gençler için söylüyorum, sanatı öğrenin, bir kenarda dursun. Başkanımıza şunu e, özellikle teşekkür ediyorum. Hani gerçekten e, böyle bir e, esnafların e, belirli şeylerini dile getirtmesi ve ekibi de bu işe güzel adapte olduğunu görüyorum. Başkanım e, gerçekten İznik için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tebrik ediyorum. Bizi, e, belediye de bizim, başkanı da bizim, İznik de bizim. İznik için yapılan her şey gelecek için. Herkese teşekkür ederim.